ये silsila.
Alo? Ne? Annemin başı mı döndü? Ben... Ben hemen geliyorum. Evet, evden çıktım. Şimdi asansör bekliyorum. Geliyorum. Tamam. Onunla birlikte çıkmaktansa buluşmaya beş dakika geç kalırım.
Ya içeri gel ya da in.
Babaanne. Annemler Mişti'den o kadar etkilendiler ki bu uzun evlilik törenlerini bence daha sonra tamamlarız. Önce Mişti'yi eve getir dediler. Hmm, Ruhan da gelmiş. Gel otur. Ruhan, fotoğrafları bana depolama aygıtıyla verir misin? Montajını sonra yaparsın.
Tabii.
Bu arada Mişti benden ziyade annemlerle ilgileniyor. Gerçekten. Babam bugün annemin başının döndüğünü söyledi. Mişti ortalığı öyle bir ayağa kaldırdı ki doktorlar sıraya girdi. Hatta birinin başı döndü diye hiç beyin cerrahı çağrılır mı demişler. Gerçekten tam bir curcunaydı.
Vir, curcuna değildi. Ben gerçekten korkmuştum. Ben annemi kaybettim Vir. O acı hala taze. Anneme bir şey olmasına nasıl izin verirdim?
Şu manzaraya dikkatli bakın. Bunca yıl sonra gözleri yaşardı yine.
Mişti, sen olmasaydın şu an şaka yapamazdım. Annemle babamla öyle bir ilgilendin ki ben biraz duygusallaştım. Ve hislerimi saklamak için şaka yapıp sürekli seni övüyordum. Babaanne, biliyor musun? Mişti ile tanıştığımdan beri o kadar harika bir hayatım var ki sana anlatamam. Hatta annemler ona benden çok daha hayran. Bütün gün onu övüyorlar.
Bana bak. Onu ne kadar översen öv, ne kadar duygulanırsan duygulan Mişti'yi düğünden sonra alacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ama biz de Mişti olmadan yaşayamayız. Aslında yüzüne bakınca sen düğünden sonra Mişti'nin yüzüne bile bakmayacaksın gibi görünüyor. Değil mi Arnav? Aa, özür dilerim, seni Arnav zannetmiştim.
Önemli değil.
Neredesin sen?
Hmm, salatayı uzatır mısın?
Ben çok çok özür dilerim.
Sağ ol. Sağ ol.
Ben yeni tabak getireyim.
Hayır, so sor sorun değil. Bitirmiştim.
Ruhan, yeseydin ama.
Şey, havluların yerini bilmiyor olabilir. Ben yardım edeyim.
Evet, lütfen.
Ben neden gidiyorum? Sanırım kendisi bulur. Ben şurayı temizleyeyim.
Pari, o çocuğa fazla yüz vermene hiç gerek yok. Edepsizin teki o.
Mişti ama ben...
Peki babaanne, müsaadenle.
Hı?
Evet, sen otur otur.
Gel oğlum, mutlu ol. Ee, Mişti, geçirsene.
Bu Mişti'nin Ruhan'la ne sorunu var anlamıyorum. Çocuğun üstüne yemek döküldü, hiçbir şey söylemedi. Yine de Mişti ona edepsiz diyor. Bana da çok tatlı geliyor.
Benim üstüme de yemek döküldü. Ama ben sana tatlı gelmiyorum.
Ne oldu? Bugün birileri övülmeyi çok mu istiyor? Temizlerim şimdi. Al hadi. Ne kadar tatlısın. Hadi.
Babaanne, Vir nerede?
Az önce çıktı.
Mişti, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
İyi misin?
Ne oldu?
Ne mi oldu?
Ne oldu?
Eminim Ruhan'a sen bir şeyler söylemişsindir.
Elimde olsaydı onunla ömür boyu konuşmazdım.
Mişti.
Bir şey demedim. Ona neden diyeyim ki? Bütün ev aklını kaçırdı resmen. Ruhan, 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 Ruhan.
Vir ve Mişti beraberler. Birbirlerini öpmeleri benim için neden önemli olsun ki?
Ne?
Mişti, yalan söyleme tamam mı? Senin Ruhan'a bir şeyler söylediğinden eminim. O kadar öfkeli ki her yeri dağıtıyor. Sen, sen iyisin değil mi? Şey, odandan ses geliyordu da o yüzden.
İyiyim. Hem birinin odasına girmeden önce kapıyı çalmak gerekir.
Anş, hadi yeter artık. Git uyu, yarın sabah saat yedide futbol dersin var. Eğer geç yatarsan kalkamazsın.
Ama abla saat daha on, çok erken. Günümüzde çocuklar bile bu kadar erken yatmıyor.
Tamam, hadi. Yarın sabah yedide telefonunu geri alırsın, hadi. Alo? Evet amca, benim. Hayır amca, bir buçuk milyon rupiden aşağıya olmaz. Ondan aşağısına olursa kâr edemiyoruz. Ne? Hayır, bu, bu imkansız olmaz. On günde işi tamamlayamayız. İşçiler gece gündüz çalışsa bile on iki günden önce tamamlanamaz. Bir düşünsene. İşçiler, bayiler, dikkat edilmesi gereken çok şey var.
Evet, sen de doğru söylüyorsun. Ama Bayan Mişti, bunu ben söylemiyorum. Kız kardeşin söylüyor. O bana bütün işi sekiz günde tamamlayabileceğinizi söyledi. Tamam, kârınız için iki gün daha verebilirim. İşin on günde tamamlanması gerekiyor.
Ama
Aması maması yok. Kız kardeşin sözleşmeyi de imzaladı.
e, şey, sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş. Pari sadece yaratıcı kısma bakıyor. İşin kendi kısmını on gün içinde tamamlayabilir. O yüzden on gün istemiş olabilir.
Ama son kararları hep ben veriyorum ve bana kalırsa on iki gün sürer ve on iki günden kısa sürmesi imkansız. Ee, güvenin bana, çok iyi iş çıkaracağız.
<laughs> Biliyorum. Güveniyorum tabii. Güvendiğim için bu işi size verdim.
İnanın bana. on iki gün sürecek ve size söylediğim meblağ çok gerçekçi bir meblağ. Gerisi size kalmış. Nasıl uygun gelirse haber verirsiniz.
Peki tamam.
Sizi tekrar arayacağım. İyi günler.
Mişti, müzik dinlemek istiyorsan bana düzgünce söyleyebilirdin. Ne oldu sen? Neden bu kadar kızgın görünüyorsun?
Sürekli komik olmana gerek yok Pari. Ne zaman anlayacaksın? Nişanlıyım artık ben.
Nişanlı olduğunu biliyorum.
O zaman neden işler uzayıp duruyor? Önce üstlendiğin işleri tamamla. Ben bu projeyi neden evlenmeden önce aldım biliyor musun? Çünkü bu projeyi tamamen kendin yap istiyordum. Ve eğer bir şüphen varsa çözmek için ben burada olacaktım. Düşün Pari. Biz bu şirketi neden kurduk? Bu ailenin ihtiyaçlarını tamamlayabilelim diye. Kendi ayaklarımızın üzerinde duralım, bağımsız olalım diye.
Biliyorum.
Biliyorsan neden hata yapıp duruyorsun?
Ben ne hata yapmışım?
Hata yapmadın tabii. Kendi kısmında ama. Artık her şeyi düşünmen gerek Pari. Evet, bu şirketin bütün yönetim kararlarını bugüne kadar ben aldım. Ama artık burada olmayacağım. Bütün kararları ben veremem. Sana söylemiştim. Ne proje alırsan al, iki gün gecikme payı bırak. Bir hata olabilir, terslik olabilir. O yüzden o hataları düzeltmek için iki günlük bir paya ihtiyacımız var. Ama yok. Bütün işleri ucu ucuna yetiştirmen gerekiyor. Böyle iş yaparsak ne olur sonra? Bize hiçbir faydası olmaz. Kâr marjımızı da düşünmen gerekiyor Pari. Ama yok. O sözleşmeyi de sen imzaladın, öyle değil mi?
Ama sözleşmeyi sen de görmüştün.
Sadece görmüştüm Pari. Onaylamamıştım. Yeter artık. Üç ay sonra evleniyorum ben. Üç ay sonra gideceğim buradan. Ondan sonra her gün bu şirketi düşünmek istemiyorum.
Evlendikten sonra bir kadının hayatı tamamen değişiyor. Bu yüzden artık senin, senin bütün bunları düşünmeye başlaman gerek. Bütün bu kararları almaya başlaman gerek. Kendin için, ailen için, bu şirket için. Ama sen öyle bir gidiyorsun ki Pari. Kim bilir şirketimizi artık ancak Tanrı kurtarır. Ve Anş bu kararları alıp büyüyene kadar o zaman kim bilir? Böyle devam edersen ortada bir şirket kalmayabilir. Tanrı korusun Pari. Yarın her şey olabilir. Ya bana bir şey olur?
Mişti! Neler diyorsun sen?
Hayat belirsizliklerle dolu Pari. Mantıklı düşünmeliyiz. Biz istemezdik. Ama anne babalarımız bizi terk etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.